Böyle federasyon başkanlığı mı olur? Bol bol racon kesiyorsun. Şimdi ben buradan İbrahim Hacı Osmanoğlu'na sesleniyorum. Trabzonspor'un hakemden canı yandığında televizyona çıkıyorsun. Galatasaray'ın hakemden canı yandığında televizyona çıkıyorsun. Bir federasyon başkanı televizyona çıkar mı? O kulübü koruyun demek o adeta. Hakemlerin. Fenerbahçe'nin canı yandığında televizyona çıkmıyorsun. Beşiktaş'ın yandığında çıkmıyorsun.
Demek ki o kulüpler iyi baskı yapıyor abi.
Şimdi Osimhen'in yaptığı hareketler. Bak maç içinde. Rakibi çeviriyor, vuruyor, ediyor, kızdırıyor. Rakip de yeter deyince, ona dokununca hop rakip kırmızı kart. Hakemle dalga geçiyor. Emirhan'ı boğazlıyor. Yaptığı hareketler de bir garip hareketler yapıyor ya Osimhen sahada. Bunun dışında maç bitiyor. Ülke futboluna, Türk toplumunun çok ilgilendiği, hassas olduğu bir konuda futbolda bahis bombası düşüyor. Millet öfkeli. Ulan benim maçımda acaba benim şampiyonluğum mu alındı? Ben küme mi düşürüldüm diyor. Geliyorsun sosyal medyadan ard arda paylaşım yapıp kova koyup bu kovaya ağlayın. Rakipler ağlayabilir diye paylaşım yapıyorsun. Maç sonu Fenerbahçe'yi kastedip bol bol ağlayabilirler diyorsun. Maç içinde yaptığın tahriklerin sonrasında.